Ekmek dolması 8-10 dilim. Pişirme süresi: yüksek ateşte 10 dakika, kısık ateşte 5 dakika. Malzemeler: 1 adet yuvarlak somun ekmek, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 1 yemek kaşığı krema, 6 adet taze soğan, 2 adet piliç göğsü 300 gram, 200 gram konserve mantar, 1 su bardağı tavuk suyu, yarım su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Arzu ederseniz hafif fırınlayarak ekmeği biraz daha gevrek ve kuru hale getirebilirsiniz. 6 adet taze soğanı 1 santim uzunluğunda doğrayın. 2 adet piliç göğsünü kuşbaşı şeklinde doğrayın. Geniş tabanlı bir tencereye 1 yemek kaşığı ayçiçek yağını ve 2 yemek kaşığı tereyağını aktarıp kızdırın. Piliç etlerini ilave edip yüksek ateşte etler hafif renk alana kadar 2-3 dakika sote edin. 6 adet doğranmış taze soğanı, 200 gram doğranmış konserve mantarı ilave edin. 1 dakika daha sote ettikten sonra yarım su bardağı unu ekleyin. Sotelenen malzemelere 1 su bardağı sıcak tavuk suyu ekleyin ve 5 dakika kısık ateşte pişirin. 1 çay kaşığı tuzu ve yarım çay kaşığı karabiberi ekleyerek iç harcı lezzetlendirin. 1 yemek kaşığı kremayı ekleyin ve karıştırın. Ekmeği bombeli kısmı üzerinden 3 santim pay vererek bıçakla enlemesine kesin ve bir kapak çıkarın. İçinden yumuşak kısmını elinizle çıkartıp alın. Hazırladığınız iç harcı ekmeğin içine doldurun. Kapak için ayırdığınız ekmeği üzerine kapatıp sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.